Naci, biraz konuşalım mı? Hadi gel.
Emine abla, ne bakıyorsun öyle, gidip bir su getir.
Ne oluyor böyle kızım? Evcilik mi oynuyorsun sen? Kına gecen yok mu senin? Düğüne birkaç gün kala ne oluyor böyle kızım?
Heh, şimdi tas tamam oldu.
İnsanın aklı başka yerde olunca asıl işte arada kaynayabiliyor tabii. Hemen gidip yetiştirmişsin anneme.
Ben ne yetiştireceğim be? Sizi sordu. Ben de aşağıdalar dedim. Kapıdan duymuş demek.
Çabuk konuşun, halledin şu işi.
En son istediğim şey seni üzmektir. Ama görüyorum ki birbirimize...
Onu yazmışsın zaten. Bana böyle düşünmene sebep olan şeyin ne olduğunu açıklar mısın?
Sen eşinin başını kapalı istiyorsun. Ama ben böyle biriyim. Sırf sen istiyorsun diye başımı kapatırsam... ileride mutlu olabilir miyiz sence?
Yaslan göğsüme sevdiğim. Benim gönlüm gök gibidir. Açık deniz gibidir. Pas tutmaz benim içim. Yeryüzü gibidir. Toprak gibidir.
Bu şiirlerinle gönlümü fethettin zaten. Rica ediyorum yine beni kandırma.
Kandırmak. Belki de şu hayatta yalanın tek hüküm sürmediği yerdir şiir. Ve bir şair asla yalan söylemez, kandırmaz. Hem gönlü el vermez, hem de tabiatında yoktur. Demek başını örtmek istemiyorsun. Biz de boynunu örteriz o vakit. Münasip midir?